Kaman Belediyesinde, geçen hafta neler yapıldı? yirmi beş Aralık Caddesi'nde, büyük bir kısmını sıcak asfalt ile tamamladığımız yolumuzun devamını, zemin hazırlık çalışmalarına başlayıp, sıcak asfalt ile buluşturduk. İlçemizde yoğun olarak kullanılan, Şehit Keramettin Gök Caddesi yolumuzun, zemin hazırlığını tamamlayarak yolumuzu sıcak asfalt ile buluşturduk. Çiftlikli Mahallesi, asfalt serim çalışmalarımızda geçen hafta, üç kilometre asfalt serim çalışmamızı tamamlayarak, toplamda bu sene ilçemizde, kırk yedi kilometre asfalt serimini tamamladık. Muhtarlarımızla bir araya gelerek, Muhtarlar Günü'nü kutladık. İlimiz ve ilçemizdeki tüm gazetecilerimizi ziyaret ederek, yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü'nü kutladık.